Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Ahilik Haftası dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkan Altay'ın mesajı şöyle. 9. ve 10. asırdan başlayarak İslam'la şereflenen milletimizi dünya hakimiyetine götüren başarı hikayemizin en önemli unsurlarından biri şüphesiz iktisadi yapıda oluşturduğumuz devrim niteliğindeki düzenlemelerdir. Bu düzenlemelerin kaynağında ahilik kültürü ve ahilik teşkilatı yatmaktadır. Savaş hukukunda dahi adaleti ön plana alan ecdadımız, ekonomi ve ticaret altyapısını inancından aldığı ahlaki erdemlerle donatmıştır. Ahilik teşkilatı, kardeşliği, birliği, hakça paylaşmayı, adil ve ahlaklı olmayı şart koşan dünyanın ilk büyük sivil toplum teşekkülüdür. Asıl adı Nasirüddin Mahmud olan Ahi Evran'ın Anadolu'daki ilk durağı Konya'dır. Hazreti Mevlana ve Hacı Bektaş-ı Veli'nin çağdaşı olan Ahi Evran, ilim, kültür ve medeniyet şehri Konya'dan büyük ilham almıştır. Temelini Konya'da attığı Ahilik Teşkilatı'nı Kayseri'de güçlendirmiş, Kırşehir'de olgunlaştırmıştır. Selçuklu ve Osmanlı döneminin erdemli, ahlaklı ve inançlı esnaf kitlesi bu ihlaslı çalışmaların ürünüdür. Halka hizmet etmenin hakka hizmet etmek anlamına geldiği bilinciyle yetişen genç esnaflar, tüm dünyayı kucaklayan medeniyet kubbemizin ayaklarından birini oluşturmuşlardır. Günümüzde tüm dünyada uygulanan çırak kalfa usta eğitim modeli Ahilik Teşkilatı'yla var olmuştur. Eline, diline ve beline sahip olan, alnı açık, eli açık, sofrası açık, yardımsever, paylaşımcı ve hakkı gözeten ticaret erbabı yetiştirmeyi hedefleyen Ahilik Teşkilatı, Osmanlı Devleti'nde Lonca Teşkilatı adıyla örgütlenmiş, Cumhuriyet döneminde esnaf, sanayi ve ticaret odaları çatısı altında varlığını sürdürmüştür. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak hem ahilik kültürüne hem de onu yaşatacak esnaflarımıza büyük önem veriyoruz. Esnaf odalarımızın başkanlarıyla sürekli bir araya geliyoruz. Fırsat bulduğumuz her ortamda şehir merkezindeki ve ilçelerimizdeki esnaflarımızı ziyaret ediyor, görüşlerini alıyor, fikirlerini dinliyor, şehrimizin geleceği için hep birlikte çalışmaya gayret gösteriyoruz. Bu vesileyle başta Şeyh Nasirüddin Mahmud Ahi Evran olmak üzere medeniyetimizin çok önemli bir kurumu olan Ahilik Teşkilatı'nın dünden bugüne ahirete irtihal eden tüm mensuplarına Allah'tan rahmet diliyorum. Esnaf ve ticaret erbabımızın Ahilik Haftası'nı kutluyor, tüm esnafımıza sağlıklı, helal ve bol kazançlı, bereketli günler diliyorum.